Derdin ne senin? Bilezik mi? Al. Al şu bileziği. Yemeği dene bakayım. Yeniyor mu? Bastır kalbinin üzerine. Bakalım mutluluk verecek mi? Bak şu adamı görüyor musun? Bu benim kocam. O nasır tutmuş elleri var ya. Demir dövmekten, kaporta düzeltmekten kalınlaşmış elleri var ya. Ben o elleri kalbimin üstüne bastırdım mıydı? Dünyada benden mutlusu yok. Ne şu altın, ne bu bilezik. Hiçbiri o mutluluğu veremez bana. Güzel kızsın dediler. Kaportacıyla ömür mü geçer dedi. Geçti. Geçiyor. Hem de en güzeli. Varlığı herkes paylaşır. Sen eğer yokluğu paylaşamayacaksın. Şimdi hiç durma. Dön git evine.